Merhaba, almış olduğumuz rafın kurulumunu yapıyoruz. Rafımız 6 parçadan oluşmaktadır. 4 tane uzun parça, 2 tane küçük parça. 2 tane uzun parçanın 3 kanallı olanların arkasında duvara askı deliği vardır. Ürünümüzün montajına ilk başta duvar askı deliklerinin yerlerini belirlemekle başlıyoruz. Uzun raflardan 2 kanallı olanlardan birini alıyoruz ve duvara asmak istediğimiz yere düz olduğuna emin olacak şekilde bu şekilde işaretler atıyoruz. Buralar delikleri delmemiz gereken yer olacak. Bu işaretin tam ortasından delik deleceğiz. Biz direkt panele yaptığımız için direkt vidalayabiliyoruz. Siz önce 8 milim matkapla duvara delik açacaksınız. Daha sonra dubel çakıp daha sonra vidalayacaksınız. Vidanın başı şu şekilde 2-3 milim dışarıda kalacak şekilde sıkıyoruz. Bu şekilde. Daha sonra rafımızın delikli parçalarını duvara takıyoruz. İki taraftan da eşit şekilde gelecek şekilde, eş zamanlı şekilde rafımızı takıyoruz. Daha sonra küçük parçaları. Rafımız kullanıma hazır.